Şuna bak, tatile gitmiş ha.
<laughs> Abi bak ben sana bir şey diyeyim mi? Kesin kredi çekmiştir.
Abi yüzde yüz, yüzde yüz kredi çekmiştir.
Kesin kredi çekmiştir.
İmkanı yok gidemez.
Para mara yok zaten bu çocukta abi, görmüyor musun Allah aşkına ya? Çulsuz herifin teki.
Sizce de birinin dedikodusunu yapmak çok eğlenceli değil mi? Ama araştırmalar bize bunun hiç de böyle olmadığını gösteriyor arkadaşlar. PubMed'de yapılan bir araştırmaya baktığımızda gıybet edilen ortamlarda anksiyetenin, stresin, tükenmişlik sendromunun ve o ortam içinde memnuniyetsizliğin çok fazla arttığını görüyoruz. İsterseniz bunu daha iyi anlayabilmek adına şöyle bir metafor kuralım. Öğrenciler kendi ortamlarını, aileler ve evli çiftler de bu metaforu kendi ortamlarını düşünerek hayal etsinler. Bir iş yerindeyiz ve bu iş yerinde siz çok başarılısınız. Bir yerde bir eksik görüyorsunuz, projede eksik görüyorsunuz. Bunu patrona bildiriyorsunuz, çok başarılısınız ve bu vesileyle sürekli kariyer atlıyorsunuz.
The current strategy isn't working. We have to pivot now, otherwise these.
Ondan sonra en yakın arkadaşınız geliyor böyle bir kahve sırasında, orada bir arkadaşına diyor ki şşş, gördün mü şunu? Bunun rütbe atlamasının sebebi aslında projelerdeki eksikleri görmesi değil. Aslında bunun böyle rütbe atlamasındaki en büyük sebep patrona bizim aramızdaki her şeyi söylemesi ve patrona çok yakın durmasından kaynaklanıyor diyor. Ondan sonra ne oluyor? Siz arkadaşlarınızla aranızda böyle problem yaşıyorsunuz, psikolojiniz bozuluyor, iş yerindeki böyle veriminiz azalıyor. Ondan sonra bu sadece size değil bütün iş yerine de yansıyor. Yani orada biri bir projede bir eksik gördüğünde artık bunu gidip patrona iletmiyor. Sebebi ne? Çünkü sizin gibi onun da dedikodusu çıkar diye korkuyor. Artık böyle toplantılarda, kahve sıralarında ortam gerginleşiyor.
We are losing millions on this.
İçerideki stres artıyor, endişe artıyor, kaygı artıyor.
It has to be fixed by lunch.
Yani içerideki ortam tamamen bozulup işin verimi düşüyor. Ondan sonra patron geliyor, düşünüyor. Yani ne oldu da bizim işlerimiz böyle iyi giderken kötü gitmeye başladı diyor. Ortamda olan durumu çözüyor ve geliyor diyor ki bir toplantı yapıyor. Artık burada biri gıybet ederse gıybet ettiği başına onun maaşından bin T L keseceğim diyor. Ne olur? Herhalde o saatten sonra içeride hiç kimse gıybet etmez diye düşünüyorum. Bunu kendi hayatımıza da vurduğumuzda, bir ortamda gıybet ettiğimizde, okulda, iş yerinde, ailemizin yanında, eğer bu gıybet ettiğimiz başına maaşımızdan bin T L kesilecek olsaydı bence dünyada gıybet eden hiç kimse kalmazdı. O yüzden bu noktayla alakalı şu soruyu sormak istiyorum. Yani biz maaşımızdan bin T L kesildiğinde gıybet etmeye bırakırken neden bizi yaratan Cenab-ı Hak bu gıybet sizin için haramdır? Ey kulum bak, bunu yaparsan ebedi saadetini tehlike altına atabilirsin dediği zaman veya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gıybet kuru odunu yakan ateşten çok daha hızlı bir şekilde amelleriniz ve sevaplarınızı yok eder dediğimizde bizler neden gıybet etmeye devam ediyoruz? Bence herkes bunu bir vicdanına sorsun derim.